Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere Bounty uygulamasını tanıtacağım. Bu uygulama gizli müşteri uygulamasıdır. Yolda yürürken verilen görevlerin ve konumunun yerlerine gidiyorsunuz. Gizli müşteri olarak para kazanabiliyorsunuz. Şimdi uygulamayı göstereyim. Bounty uygulaması çok kullanımı kolay ve anketler falan da geliyor, yeri geliyor. Aylık görevler geliyor. Bunları yapıyorsunuz ve çok güzel paralar kazanabiliyorsunuz. Şimdi herkes soruyor işte Bounty'den para kazanılır mı ya da parayı ne zaman alırsınız bilmem ne falan. Ben size kendi kullandığım direkt profili göstermek istiyorum. Şuradan profil diyorum. Bakın. Kendi adımı görüyorsunuz. Şu anki bakiyemi görüyorsunuz. Başarılı görevler 123. Başarılı oranı da %93 olarak görünüyor. Şurada profilin yanında hemen sol tarafta bir tane cüzdan var. Buraya banka hesabınızı ekliyorsunuz. Ben eklemişim. Diğer taraftan da adınızı falan. Şöyle bakiyeme gelecek olursak bir saniye pardon. Görev tarihçeme geldim. Toplam kazancım gördüğünüz gibi Bounty'de bugüne kadar toplam kazancım 225 TL arkadaşlar. Ben bunu sürekli yapmıyorum. Görev geldiği zaman mesela yakınımda olursa gidiyorum. Ama bazı kişiler uzakta da dahi olsa gidiyor ve çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. İşte cuma günleri yatıyor diye biliyorum para. Perşembe gününden isteyin haftada haftalık olarak paranızı alabilirsiniz. Şu an görmüş olduğunuz anketler, daha önce çok anket geldi. Anketleri yaptım. Anketlerin yaptığınız zaman görevler açılıyor. Bu aralarda görevler vardı. Ben onları yapmadım mesela. Hani yoksa şu an ondan yok. Ama gördüğünüz gibi diğer yerlerde mesela bakın 20 TL 20 TL Turkcell görevleri falan hepsini yapmışım. İşinize yarayacak diye umuyorum. İnternetiniz varsa telefonunuza yolda yürürken rahat bir şekilde para kazanabilirsiniz. Bounty uygulamasını sizlere de tavsiye ederim. Buraya kadar geldiğiniz bu bir videoyu şu an izliyorsanız altta abone olursanız ve beğenirseniz videoların devamı için daha fazla bilgi verebilirim sizlere. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.